Petrol uğruna savaşların çıktığı, ülkelerin sömürgeleştirildiği, enerji tüketimi açısından birinci sırada yer alan, elektrik üretiminden taşımacılığa, sanayi endüstrisinden plastik üretimine kadar hayatımızın her bir detayına nakşedilmiş bir ham madde. Tüm bu etmenler günümüzde petrolü dünya ekonomisinin temel taşlarından biri haline getirmiştir. İnsan sağlığına ve ekosisteme fazlasıyla zararı olmasına rağmen petrol vazgeçilmez bir kaynaktır. Peki petrol yataklarının üstüne kurulan bir ülke mutlu ve refah içinde yaşayabilir mi? Suudi Arabistan vatandaşları gerçekten zengin midir? Veya üç yüz milyar varil petrol rezervinin üstünde oturan Venezuela'da niçin yüzde bir milyonu aşan enflasyon vardır? Bu video zengin petrol yataklarına sahip olmanın bedelini anlatmaktadır. İyi seyirler. Venezuela bir zamanlar Latin Amerika'nın en zengin ve en imrenilen ülkesiydi. Dünya üzerinde bilinen en büyük petrol rezervlerine sahipler. Ancak günümüzde Venezuela hem siyasi hem de ekonomik açıdan çökmüş durumda. I M F verilerine göre dünyanın en fazla enflasyona sahip ülkesi Venezuela'dır. Bir aylık maaşınızla birkaç tane yumurta ve birkaç paket makarna aldığınızı düşünün. Yani Venezuela bolivarı devalüasyonla karşı karşıya kalmış. Bu da hükümetin halkı için gıda talebini karşılamasını oldukça zor hale getirmiştir. Bu durumda halk gıda ve ilaç krizi yaşamış, bunun sonucunda ise ülkede cinayetler artmış, iç güvenlik çökmüştür. Ekonomik kriz Nicolas Maduro'nun iki bin on üçte devletin başına gelmesiyle daha da hızlandı. Venezuela halkı Maduro'nun koltuğu bırakmasını istiyordu. Ancak Maduro bunun tam aksine iktidarını daha da sağlamlaştırarak ülkenin yönetim biçimini diktatörlüğe doğru sürükledi. Venezuela'nın batmasının ana nedeni ülke ekonomisinin yüzde doksan beşinin petrole bağlı olmasıydı. Yani ülkede tarım ve teknolojiye dair hiçbir şey üretilmiyordu. Peki Venezuela yıllık yüzde bir milyonu aşan enflasyon seviyelerine nasıl gelmişti? Venezuela bin dokuz yüz altmışlarda ve yetmişlerde Latin Amerika'nın en zengin ülkelerinden biriydi. Petrol fiyatları bin dokuz yüz seksenlerde düşmeye başlayınca Venezuela'nın ekonomik büyüme hızı da düştü. Giderek ülke bütçesine eksi yazmaya başladı. Dönemin devlet başkanı ülkeyi yabancı yatırımcılara açtı ve ekonomi kendini biraz olsun toparladı. Ancak kısa zaman içinde tekrardan eski konumuna gelmekle kalmadılar, aşağıya doğru hızlı bir ivmeyle gitmeye başladılar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kötü bir ekonomi döneminde iktidara gelen Chavez, ayağının tozuyla gelmiş olacak ki petrol fiyatları onun gelmesiyle eş zamanlı olarak dünya piyasalarında fırlamıştı. Venezuela Chavez yönetiminde hazinesini petrol satışları ile ağzına kadar tıka basa doldurmuştu. Ancak hükümet petrol gelirlerini sanayiye, tarıma, teknolojiye ve altyapıya yatırmayarak ekonomik istikrarın sürmesi için herhangi bir çalışma gerçekleştirmemişti. Venezuela gerekli yatırımları yapmadığı için petrol üretim kapasitesini de arttıramıyor, petrol gelirleri de artmıyordu. Üstelik Devlet Başkanı Chavez de petrolün üretimini A B D şirketlerinden almak ve Amerika'ya olan bağımlılığı bitirmek istiyordu. Ancak petrolünün yüzde seksenini Amerika'ya satan bir ülke için bu hiç de kolay değildi. Sadece petrol ihracatından gelen paralar ile ekonomiyi çevirmek sadece bugünü kurtaracak Venezuela halkı ise hiperenflasyonu yaşadığında bu durumun farkına varacaktı. Başkan Chavez ekonomiyi düzeltmek için para bastırmıştı. Para karşılıksız basıldıkça Venezuela bolivarı değer kaybetmiş, halk fakirleşmişti. Chavez'in iki bin on üçte ölmesinden sonra devletin başına Maduro geçmişti. Maduro hükümetinin yönetime gelmesiyle petrol fiyatları düşüşe geçmiş ve Venezuela ekonomik bir uçuruma doğru hızlı bir şekilde gitmeye başlamıştı. Maduro, Chavez'in öğrencisiydi. Ancak Chavez'in politikasını sürdürmek yerine önceliği kendi iktidarını sağlamaya verdi. Devlet kadrolarına kendisine yakın isimleri atadı, parlamentodan yasama yetkisini aldı, yeni yasa çıkardı, her şeyi kendi istediği gibi düzenledi. Maduro aldığı bu kararlar ile demokrasiyi göz ardı etmişti. Amerika'nın o dönemki başkanı Donald Trump, Maduro'nun meclisin çalışmasını engellediği gerekçesiyle Venezuela'ya yaptırım uygulama kararı aldı. Bu karar Venezuela'ya pahalıya mal olmuştu. Tam altı milyar dolar gelir kaybı yaşadılar. Bu yaptırımlar sürekli artarak devam etti. Maduro son olarak Amerika ile tüm ilişkileri kesmek istedi. Ancak A B D bu kararı tanımadı. Venezuela'yı artık diplomatik krizde kapıda bekliyordu. Maduro bugüne kadar attığı adımlarla tercihini ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmaktan yana kullandı. Aldığı yanlış kararlarla Trump'ın eline büyük kozlar verdi. Bunun sonucu olarak Maduro ülkesinin ambargo altında ezilmesi karşısında çaresiz kaldı. Maduro'nun iktidarda kalmasının bedelini Venezuela halkı ödüyordu. Böyle bir çıkmazın içinde Venezuela'nın geleceği epey karanlık görünüyor. Suudi Arabistan, bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalan, İslam alemi için önemli figürleri bulunduran, çöle kurulmuş bir ülke. Venezuela'nın ardından iki yüz altmış altı milyar varil petrol rezervi ile dünyanın ikinci büyük petrol yataklarına sahipler. iki bin yirmi iki yılında petrol ihracatından üç yüz yirmi altı milyar dolar gelir elde ettiler. Arabistan, İslam'ın kutsal yerleri sayılan Mekke ve Medine'ye ev sahipliği yapmaktadır. Bu da dünyada iki milyarı aşkın Müslümanın hac ibadetini ve dini ziyaretlerinin gerçekleştirmesi için Arabistan'a gitmesi demektir. Suudi Arabistan'ın sadece din turizminden kazandığı para seksen milyar dolardan daha fazladır. Tüm dünya tarafından seyredilen iki bin yirmi iki Dünya Kupası Katar'da yapıldı. Haliyle Orta Doğu'da spor yatırımları da fazlasıyla arttı. Arabistan Ligi'ndeki takımlar Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kante gibi dünya yıldızlarını Arabistan'a getirerek kendilerini dünya çapında bir kez daha duyurdular. Arabistan Ligi toplam gelirini iki bin otuza kadar yüz yirmi milyon dolardan dört yüz seksen milyon dolara çıkarmayı hedeflemektedir. Ve yine Arabistan'ın teknolojiye yaptığı yatırımın bir ürünü olan Neom projesi birçok kişinin ilgisini çekti. Neom projesi için tam beş yüz milyar dolarlık harcama yapıldı. Projenin tamamlanması halinde yurt içi milli hasılaya kırk sekiz milyar dolarlık bir katkı yapması bekleniyor. Suud Hanedanlığı Venezuela'nın yaptıklarını yapmadı, halka para saçmadılar. Petrol ihracatından gelen paraları eğitim, teknoloji, enerji, su kaynakları, altyapı, spor ve turizm gibi sektörlere yatırımlar yaparak daha da zenginleştiler. Peki Suudi Arabistan'ı bugünkü zenginliğine getiren asıl neden Neydi? Suud Hanedanlığı'nın serveti İngiliz Kraliyet ailesinin servetinin on altı katı, yani bir nokta dört trilyon dolardır. Bu servet on beş bin hanedan üyesine dağılmıştır. Tabii ki de kurak topraklara kurulu bir ülkenin böyle büyük bir servete sahip olmasının temel nedeni petrol rezervlerine sahip olması ve Amerika hükümetinin sözünden çıkmamasıdır. Arabistan kurulmadan önce Osmanlı tebaası olan halkın büyük bir kısmı göçebe yaşam tarzı sürüyordu. Deve, koyun, keçi yetiştiriciliği ile uğraşıyorlardı. Daha sonraları İngilizler petrolün önemini kavradı ve Arapları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtarak Suudi Arabistan'ın kurulmasına zemin hazırladı. bin dokuz yüz elli bir yılında Arap-Amerikan Petrol Şirketi yani Aramco kuruldu. Böylece petrol arama ve çıkarma işlemleri hızlandırıldı. Amerika ve Arabistan arasında imzalanan anlaşmaya göre Amerika, Aramco şirket aracılığıyla Arabistan topraklarındaki petrolün yegane hakimi olmuştu. Bugün neredeyse Aramco dünyanın en değerli şirketlerinden birisi konumunda. Arabistan petrol karşılığında Amerika'dan askeri teçhizat, makineler, otomobiller, aletler, jeneratörler, bilgisayarlar gibi birçok katma değerli ürünü alabiliyor. Suud Hanedanı Venezuela hükümeti gibi yapmamış, Amerika ve İngiltere'nin sözünden çıkmamış ve refah içinde yaşamıştır. Açıkçası refah halinde yaşayanlar Suud Hanedanı üyeleridir. Çünkü Arabistan halkı fakirlikle mücadele etmektedir. Yıllarca Arabistan'da gazetecilik yapan Hana El-Hamri'ye göre Arabistan halkının yüzde yirmisi yoksulluk çekmektedir. Ayrıca Suudi Arabistan gelir eşitsizliğinin en fazla olduğu ülkelerden biridir. Arabistan'ın zengin olması Osmanlı'ya ihanet etmesiyle başlamıştı. Siyasi tutumunu ise Amerika ve İngiltere hükümetinin çıkarları doğrultusunda geliştirdi. Bu durumda hanedan üyeleri zenginlik içinde yaşarken Arabistan halkı fakirlik içinde yaşamaktadır. Petrol zengini ülkeler stratejik bir gücü elinde bulundurmaktadır. Bazı ülkeler petrolü bir silah gibi kullanarak diğer ülkeleri ekonomik olarak baskı altına almaya çalışır. Petrol fiyatlarını manipüle etmek, politik nüfuz alanlarını genişletmek veya rakip ülkelerin ekonomik büyümesini engellemek için bir araç olarak kullanılır. Bu videoda iki farklı örnek işlenmiştir. Petrol rezervini başarılı bir şekilde kullanan Arabistan ve petrol rezervlerini etkili kullanamayan Venezuela. Her iki örnekte de parayı kasalarla götüren zenginler olmuştur. Günümüzde de zengin daha çok zenginleşirken fakir daha da fakirleşmeye mahkumdur. Belki de petrol bir ülkeye refah değil, açlık ve yıkım getirmektedir. Daha fazla belgesel için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.